Merhabalar, emzirmenin annenin stres algısını azalttığı ve vagal tonunu yükselttiğini biliyor muydunuz? Evet, emzirme sırasında yükselen iki hormonumuz var, oksitosin ve prolaktin. Prolaktin sütü yapar, oksitosin de bebeğin ağzına gönderir. Bu iki muhteşem hormonumuz bu işlerin dışında çok başka muhteşem işlere de imza atarlar. Örneğin bunlardan bir tanesi de stres algımızı, kaygı ve endişemizi azaltmak. Emziren annelerle ilgili çok sayıda çalışma var. Bunlardan birini kısaca paylaşmak istiyorum. Aşağıda ayrıntılı açıklamayı okuyabilirsiniz. Emziren annelerden bir grubu bebeğini emzirmiş, bir grubu sadece kucağında tutmuş ve her iki gruba sosyal stres testi uygulanmış. Ve görülmüş ki bebeğini emziren ve ondan sonra stres testine tabi tutulan annelerde kortizol hormonu neredeyse hiç yükselmemiş. Yani hiç strese girmemişler. Bebeği emzirmek bebek sağlığı için çok değerli. Ama bu çalışmalar gösteriyor ki anne de özellikle yeni doğan döneminde yaşadığı o stresli yeni koşullara adaptasyon sırasında eğer bebeğini emzirmeye devam ederse bu kendisinin stres yönetimine de yardımcı olacaktır. Dengede ve mutlu kalın lütfen. Merhabalar, emzirmenin annenin stres algısını azalttığı ve vagal tonunu yükselttiğini biliyor muydunuz? Evet, emzirme sırasında yükselen iki hormonumuz var, oksitosin ve prolaktin. Prolaktin sütü yapar, oksitosin de bebeğin ağzına gönderir.